Şimdi geldik şerit değiştirmeye. Bak ne öğrendik? Aracı şeritte tutmak için en uzağa bakıyoruz. Her tarafı görüyoruz.
Evet.
Güvenliğimiz için yanlar ve arka taraflar için sürekli aynalara bakıyoruz. Bir seferde bir ayna, en fazla yarım saniye bakıp çekiyoruz. Bas gaza hızlansın. Geldik şerit değiştirmeye. Buraya kadarki bilgilerin temeli şerit değiştirmemize yardımcı olacak. Var mı fikrin şerit değiştirmeyle ilgili? Nasıl değiştiriyoruz?
Ee, şimdi hangi şeride geçeceksem kontrol ediyorum iki tarafı da herhalde yani emin değilim.
Tamam. Tamam. Hadi kontrol ettik.
Ha, ne tarafa geçeceğiz biz?
Sonra ilk şeridi ben değiştireceğim.
Sonra hızlanacağız.
Sonra
Ee, ondan sonra geçeceğiz.
tamam.
Sinyalimizi vereceğiz, pardon.
Tamam. Peki sinyalden başlayalım. Sinyali ne zaman vereceğiz?
Değiştirmeye karar verdiğimiz zaman.
Yanlış. Geçerken yanlış. Yol müsait olunca o da yanlış. Şerit değiştirmeye karar verdiğimiz anda sinyalimizi vereceğiz.
Ama öyle dedim ben de.
O zaman ben yanlış anladım.
Şerit yok, ben geçerken dedim ama yanlış, yani aklımdan geçen oydu. Söylemek istediğim oydu.
Ha, siz geçerken diye lafzı telaffuz ettiniz.
Yok, şerit değiştirmeye karar verdiğimiz an.
Karar verir vermez yol müsait olmasa bile biraz daha hızlan.
Aynen.
Aynaya bakmamış bile olsak sinyalimizi vereceğiz. O bir. Sinyali verdikten sonra yeterli güvenlik önlemlerini alacağız ve kuralına uygun bir şerit değiştireceğiz. Hızlanarak değiştireceğiz cevabı özellikle doğruydu. O iyi aklınızda kalmış. Şerit geçişlerinde önümüzde bir engel yok ise hızlanma refleksiyle geçeceğiz ki arkadaki araç bize yetişemesin diye. Şimdi ben bir şerit değiştireyim, siz bir bakın. Bana verin direksiyonu. Ben şimdi sağ şeride geçeceğim. Ana kuralımız neydi? Nereye bakarsak araç oraya giderdi, doğru mu?
Evet.
Şimdi ben sağ şeride bakıp odaklanacağım. Siz de direksiyonuma bakacaksınız. Çeviriyor muyum, çevirmiyor muyum? Ben, ben sola geçeceğim. Sol şeride ben odaklanacağım. Siz de direksiyona bakın, çeviriyor muyum?
Tamam.
Sol şeride odaklandım. Bakmadım, odaklandım. Niyet ettim Allah rızası için sol şeride geçmeye dedim. Çeviriyor muyum direksiyon?
Hayır.
Bas gaza. Hızlansın. Ve gitti baktığım yere araba. Nereye odaklanırsam oraya gitti mi?
Evet.
Sağ şeride bakıyorum. En çok yapılan hata bu. Araç lütfen sağ şeritten git diyorum. İşte aracım sağ şeritten gidiyor.
Ha, evet.
Anlaştık mı? Peki ben ne yapmadım? Şimdi yapacağım hamleden korkup direksiyona müdahale etmeyin. Direksiyon çevirerek, şöyle bakalım güvenliğe. Direksiyon çevirerek
Araç var.
Verdiler.
Yok, sağa geçeceğim. Direksiyon çevirerek, şimdi bakın hamleye, şu şekil bir şerit değiştirmiyorum.
Vay.
Aslında daha güzel olmadı mı? Bir an önce şeridimize girdik. Olmadı. Şöyle olmadı. Direksiyon sizde. Ha ne dedik az önce? Aynaların da görmediği kör noktalar var dedik. Doğru mu? Bir gün gelecek biz o kör noktada araç unutabileceğiz dedik. Kör noktada araç unutmuş isek, direksiyonu bana ver şimdi. Uzun soluklu yavaş yavaş giriyoruz ki bak kör noktada araç var şu anda. Hamle yaptı, gördün. Kontrol sizde. Kör noktada araç unutur isek ya da görmediğimiz dalgınlığımıza gelen bir unsur var ise onun hamle yapmasına, frene basmasına, korna çalmasına, canını kurtarmasına zaman tanıyoruz. Onun için uzun soluklu ve yedire yedire azar azar giriyoruz şeride. Kademe kademe giriyoruz. Direkt şeritlere makas atar gibi girmiyoruz. Gazdan çekelim, o önümüze atlayabilir. Bravo, frenimize dokunuyoruz. Hangi hatayı yaptın? Bas gaza. Onun yapması gereken şey emniyet şeridinde hızlanıp yola adapte olacaktı. Sonra hızla akan trafiğe girecekti.
Evet.
Peki şimdi sizden şerit değiştirme isteyeceğim. Bir, şerit değiştirmeye karar verdik sola. Ver sinyalini. Tamam. Şimdi güvenlik önlemlerinde sıra. Müsait mi?
Şu anda müsait.
O zaman yola bakarak ince ince uzun soluklu geçiş yapıyoruz. Ve aracımızda da <laughs> hızlanma.
Vay.
Geçti mi baktığın yere?
Geçti.
Hakim insan beynini okur.
<laughs>
Ver sağ sinyalini. Bak sağ aynana, müsait mi?
Evet.
Yola bakarak geçiyoruz artık. Aynaya bakarak değil. Geçti mi?
Evet.
Baktığın yere gitti mi?
Gitti.
Tamam. O zaman kendimi tebrik ediyorum.
Vay. Ben de tebrik ediyorum sizi ve kendimi.
Söndür sinyalini. Hafif dokun gaza.
Ay, bayağı rahatladım ama farkında mısınız?
Farkındayım.
<laughs>
Şimdi sola sinyalinizi verin. Yol müsait değil. Sinyali verin. Verdik. Müsait mi değil. Kör noktadan çıktı.
Değil.
Şimdi arkadaki araç bize yetişemesin diye gaza yüklenin. İnce ince girin yola. Bak aracın hızını arttırıyoruz. Direksiyon hamlemiz gayet yavaş. Hatta hiç hamle yok. Yakın bir şey. Yola baktık, aracımız gitti. Peki direksiyon bende şimdi. Şeridimi kaçırdım veyahut şerit değiştirirken kör noktada aracı fark ettim tehlikeyi. Hatalı bak. Hemen böyle direkt kaçmıyorum. Zaten çarpışma gerçekleşmedi. Eğer ne yapıyoruz? Gene yumuşak kaçış yapıyoruz bu şekilde. Kontrol sizde. Bas gaza hızlansın. üç yüz altmış derece her tarafı tara bakalım. Tamam.
Otobüs var.
Evet. Bizi solladı otobüs.
Aynen. Arkamda şu an taksi var.
Otobüse baktın. Doğru mu?
Bak.
Tamam. Otobüsü göreceksin. Otobüse bakmayacaksın.
Gö- ona görürken de en çok şeridin, bizim şeride ihlal var mı yok mu? İhlal yoksa bizim şeritte gittiğimiz sürece hiçbir sıkıntı yok demektir.
Şu anda tır falan filan.
Yarınki programda bu sürüşün direkt sadece aynısını yaptıracağım. Aynı sürüşü yaptıracağım çünkü ana temeli bu. Bugünkünden farklı olarak dersleri tek tek işlemeyeceğim. Hepsini karma yaptıracağım. Fazladan bir de sürekli vites attıracağım. Gerekli gereksiz vitesler attıracağım yarın.
Tamam.
Bugün daha viteste zayıf kalacağız. Özellikle bir de vitesle hafızanızı zorlamayacağım.
Tamam.
Belirli bir aşamadan sonra da bu artık yolda yürümekle aynı olacak.
Evet vallahi hocam ben e, artık hızlandıracağım çünkü hani işim olsun olmasın bir tur atıp geleceğim yani eve.
Ha, bundan sonra yolda yürümekle aynı olacak. Yolda yürürken nasıl düşünmüyorsak, alt beynimiz, reflekslerimiz kendiliğinden bizi yolda yürütüyorsa araç kullanmak da aynı olacak. Zaten belli bir aşamadan sonra araç bağımlılık yapacak.
Şu anda beni sollamaya geçti.
Artık araç bir hayat olmayacak. Sağdan geçene dikkat et.
Tamam, onu fark ettim zaten de.
Aha. Ne yaptı?
Fark ettim derken fark.
İnce bir S yaptı adam, daldı yolda.
Evet.
Gazdan ayağını çek. Şimdi sağa sinyal ver, gaza bas. Bas gaza tekrar. O frendi. Ve o zaman B M W geçsin bekle. Gazdan ayağını çek. Yok, kurtarmaz daha. Gazdan çek. B M W geçsin. Tamamen çek gazdan. Şimdi giriş yok.
Çektim.
Gene kurtarmaz. Bak aynaya.
Evet, kurtarmaz hiç.
Şeritte kalıyoruz. Evet. Bunun arkasını dene. Gene kurtarmaz.
Yok.
Niye? Bizi sağlayan sert gelen bir dublo var. Şimdi kurtarır. Bas gaza. Gördün mü sağ aynanın kıymetini? Bir daha sağa. Tamam, buradan yani direksiyon çevirdim. Dikkat et.
Evet, direksiyon çevirdim ama şey yaptım yani biraz eee,
<clears throat> Frene dokun. Tabela ne diyor? elliyi geçme diyor. Rengi kırmızı.
şimdi benim şey de değiştirmem gerekiyor ama
Vitesi üç alıver. Direkt ortadan ilerisi üç. Bravo. Bak şimdi yokuş ineceğiz. Debriyajına bas.
sonuna kadar mı basayım?
Sonuna kadar. Bas frene de, öndeki yavaşladı. Şimdi buradan sağa döneceğiz. En sağdan dar açıdan döneceğiz. Otoban bitti tabelası geldi.
Tamam.
Kırmızı ters üçgen geldi bak.
Tamam.
Düşür ikiye vitesini şimdi. Dönüşe gelmeden vites ayarımızı yapıyoruz. Evet. En dipten çıkışımızı yapacağız. Solumuzda kontrol edeceğiz. Gel sağa. Düşür bire tekrar. Frene basmadan bire düşür. Evet. Ağır ağır devam et. Çek debriyajdan gitsin.
Devam. Şu jipin arkasından devam et. Soldaki jipin. Range Rover'ın. Biraz daha sola çevir. Bu bağlantı yollarında serbest olur ama gene de bakacaksın. Sağdan git şimdi. Bas gaza devam et. Orta şeritten buradan devam et.
Benim
At ikiye. Şimdi çevre yolunda yaptığımız buraya kadarki teoriydi. Tek tek anlattık. Doğru mu hepsini?
anladım. Evet.
Buradan da köyümüze kadar pratik yapacağız.
Ay,
Oradaki öğrendiklerimizi burada uygulayacağız. Şeridinde kal öncelikle.
anladım.
Şeridini tam ortala. Yol istiyor. Vermiyoruz buna şimdi. Bu şeritte kal. Debriyaj freninde duruşunu yap. Düşür bire. Bas gaza devam. Aynalar dahil nerede ne var ne yok buralarda biliyoruz.
Bir yerle mi gideceğim hocam?
Birle gideceğiz çünkü kırmızı yanıyor bak orada.
Ay,
Bu kadar çok araç var. Ne yapacağız? Şeridimizde kalacağız.
anladım.
Öndekiyle takip mesafene dikkat edeceğiz. Sadece yarım debriyaj aracı yavaş yavaş götürür burada. Debriyaja bas. Yol istiyor, bırak verelim buna yolu biz. Ağırdan al. Evet. Şimdi devam et arkadan. Bas gaza devam et. Bir de zaten vitesin. Bir araca yol verince önün açılır, daha rahat edersin.
Ay, ne yaptım?
Devam et. Stres geldi mi?
Evet.
Hoş geldi, sefa geldi diyeceğiz ona. Gene debriyaja tam bas. Yeşil yandı. Öndeki hareket edince bas gaza. Bas gazına. Kavrama noktasıyla. Burada önümüzü atlarlarsa dikkat et. Yapacağın tek şey fren öyle bu durumda. İki ve devam. Sola kaçırma. Direkt gideceğiz biz. Bas gaza. Önümüzü atlarlarsa ne yapacaktık? Fren yapacaktık. Evet. Düşür bire şimdi. Bas gaza. Ağır ağır devam. Bravo. Soldan devam et şimdi. A ikiye devam et.
Bana mı yaptılar?
Yok. Otobüsle beyaz geçinemedi. Bas gaza. A üçe devam et. Zor muydu?
Aslında şöyle değildi. Ee, ama biraz stresli yani.
Önümüzdeki üç metrelik boşlukları kullandık sadece.
Aynen. Ama eee, iyiydi ya sanki, değil mi?
Evet.
<laughs> Çok müdahale ettiniz mi? Ben anlayamadım da.
İşte kullandım. Şimdi sola sinyalini ver, bas gaza. Şerit değiştiriyoruz bak. Aynadan baktın.
Tamam.
Müsait mi? Değil.
Değil.
Ama tacizde kal gene. Hemen sağa gelme. Tacize yüklen gaza. Gaza basarsan müsait olacak. O siyah araç yetişemeyecek bize. Biraz daha. Tamam.
At dörde devam et. Bu geçişte gazdan ayağını çekseydin müsait olmayacaktı. Arkadaki araç bize yetişecekti, doğru mu?
Evet. Ay,
Vitesi bir daha atıver. Dikkat et. Gaza bastık, hızlandık, arkadaki araç bize yetişemez hale geldi.
evet, taciz ettik yani.
Evet.
Tamam. Biz neredeyiz şu an?
Şu anda Eryaman'dayız. Şimdi sola sinyalimizi verelim. Şimdi burada ben bir şerit değiştireceğim. Müsait değil, doğru mu arka taraf?
Evet.
Ben şeridin burasından da gitsem, kendi şeridimdeyim. Solundan da gitsem çizgiye temasım yok, gene kendi şeridimdeyim, doğru mu?
Evet.
Bu ne demek? Solu taciz ettim demek. Bir, sinyal ile, iki, hafif sollu gitmek ile. Şimdi fırsat kolluyorum. Bu birinci tacizim. Gaza bas hafif. Şu ikinci tacizim, şeride bir temasım oldu.
Evet.
Arkadaki anladı ki ben geçeceğim.
Evet.
Gazdan ayağını çekti arkadaki araç, yol verdi ve girdim.
Evet.
Söndür sinyali. Bunu bir daha ben tekrar edeceğim. Kontrol bende. Bak bir sol daha veya sağ yapacağım. Karar veremedim daha. Gazdan çek ayağını. Sola sinyalini ver. Mevcut şeridimde sola yaslıyorum aracı. Herkesin geçeceği alan var. Gaza bas. Bir boşluk yakaladım. Küçük bir temas yapıyorum. Şerit ihlali yapıyorum. Arkadaki araç yolu verdi.
Evet.
Şeridime giriyorum. Şimdi sağa sinyal ver. Gene kontrol bende. Gaza bas. Sağa yasladım. Sağı taciz ediyorum. Bu her tarafa baktım. İkinci tacizimi yaptım. Üçüncü tacizde şeritteyim. Kontrol sizde. Yani mevcut şeridimde geçeceğim tarafı çizgiye temas ettirmeden bir tacize girdim.
Evet.
Arkadakini kolladım, bir kontak kurdum, bir iletişime geçtim. O da bir iletişimdir, haberleşmedir.
Evet.
Şeride bastırdım aracı. Kardeşim lütfen bir gazdan ayağını çek dedik arkaya. Çekti ve girişimizi yaptık. Bu dar alan geçişleri ilerleyen aşamalarda daha pratikleşecek.
Evet.
Şimdi buradaki pratik olamayışının sebebi bir bakışta kararını veremeyiş olmak.
Evet. Evet. Şu anda hani çok
Tek bakışta karar veremiyorsun. Müsait mi değil mi daha anlayamayabilirsin. Onu biraz zamana bırakacağız, o kendiliğinden oturacak.
ya onu da hemen oturtamam diye düşünüyorum. Hani zamanla.
Yok, üç beş günde, birkaç günde oturuyorum.
Anladım.
Bas gaza, önün açık. Sağdaki kamyon korkutmasın seni, o şeridinde. Bizim yolumuz açık.
İlerideki yoğun trafiğe baktık, ona göre tedbirli oluyoruz. Bu akan trafik küt diye makas gibi durabilir de.
Evet.
Bir sol şerit yapalım müsait ise, ver sinyalini. Müsait mi?
Müsait.
Gaza basarak geç ki daha da müsait olsun. Şimdi öndekiyle gene konumuz takip mesafemiz. Bak, çevre yolunda yaptıklarımızı karma bir şekilde burada pratiğe döküyoruz. Bakıyoruz sağ aynadan bize bir taciz var mı, bir sıkıntı var mı?
Yok.
Yok, devam ediyoruz o zaman. Yoğun bir trafik olduğunu farkındasın değil mi?
Evet.
Niye yol boş gibi gözüküyor, önümüz açık? Yolun akış hızıyla gidiyoruz. Eğer yolun akış hızından yavaş gitsek araçlar vızır vızır geçer, müthiş bir algı yanılması yapar bize. Şimdi sola kaçırmıyoruz. Gazdan ayağımızı bir çekiyoruz. Sebebi önde yoğun trafik başladı bak. Bir sağ şerit yapalım mı? Freni bırak artık. Bak sağ aynana.
Şu anda
Tacize de de birinci taciz, ikinci taciz, üçüncü tacizde yoldayız.
evet.
Bu şeritten dümdüz devam edelim şimdi. Ta ileriye baktım, orada trafik kilitlenmiş, durmuş artık herhalde.
Çok. Evet. Ama beni korkuttu şu anda orası.
Yok, durmaktan korkmayacağız, gideceğiz. Biz de dururuz orada, bir şey olmaz ki.
Ya işte benim yaptığım en büyük hatalardan biri oydu ilk kullanırken. Araçla gezmeye gideceğim. Tam caddeye bakıyor ev. Ay diyorum trafik çok yoğun diyordum.
Nasıl yok?
Ve ve şey trafik yoğun diye çıkmıyordum yani.
Durmaktan korkmayacağız. Durmaktan korkmaya gerek yok. Duramamaktan kork. Durabiliyorsan sıkıntı yok. Ne yaptık? Öndekiler frene bastı. Kırmızı ışıkları yandı, doğru mu?
Evet.
Mutlaka tepki veriyoruz. Önde fren lambası yandıysa bizim beynimizde şimşekler çakacak. Görebiliyorsan sırf önündekinin fren lambası değil, onun da önündeki. Ne kadar uzaktan fren lambası görürsen o kadar bas.
Debriyajıma basıyor muyum?
Ne kadar uzaktan fren lambası görürsen o kadar erken tedbir alırsın. Şimdi vitesini boşa al. Freni bırak. Sakın ha. Vitesini boşa al. Bir al. Bas gaza, devam et. Vites atarken frene basma refleksini unut. O çok yanlış, evet.
Ay niye öyle oldu ben anlamadım.
Frene basmıyoruz vites atarken. Yavaşlıyoruz. Önümüze atlayan debriyajı ve freni bırak ki rolantisinde gitsin araç.
Tamam.
Bas gaza. At ikiye şimdi. Debriyaj. At ikiye bas gaza, devam et şimdi. Trafik hızlandı birazcık. Bas gaza. Şimdi ileriden sağa döneceğiz. Sağ sinyalini ver. Bak sağ aynana, bir şerit sağa yap. Biz bir şerit sağ yaparken kamyonun da bir şerit sol yapabileceğine dikkat et. Tekrar bir şerit sağa daha şimdi. Bir seferde bir şerit değiştiriyoruz. İki şerit birden değiştirdiğin zaman ayna hakimiyetin kaybolur. O biraz da makas atma tarzı.
İyiydim değil mi?
Bu da güzeldi.
<laughs> Evet.
Kendimi tebrik ediyorum.
Ederim. Bence de. Ben de sizi tebrik ediyorum.
Eskişehir Konya tabelasına sağa dönüyoruz. Neye dikkat ediyoruz? Kırmızı bir tabela var. Hız limiti elli. Debriyaj frenle de yavaşlayabilirsin burada. Sağda kal. Aynalarına bak. Buradan devam et bakalım. Gene debriyaj frenleyin. Bas debriyajına, daha güvenli bir iniş yaparsın. Sadece frenle inilir mi? O da bir tercih şekli. Sadece frenle de inilir. Buradan en sağdan yola bağlanacağız.
Kontrol bir şey.
Evet. En sağdan. Sola kaçırma. Soluna bakıyorsun. En sağdan bağlanıyorsun. Topla direksiyonunu. Bas gaza, devam et bakalım.
Oo, süperdi valla.
Evet. Anladın mı şimdi siz de işimiz niye kolay dediğimizi? Sola sinyalini ver. Bir sol şeride bağlan. Evet. Bir taciz yap, o kırmızıyı bir zorla şartlarda. Yok, üstüne sürme. Sadece şu kadar bir taciz, bu kadar. Tamam. Yol vermek zorunda değil o araç bize. Şimdi geç. Tamam. Şimdi bir sol daha yapacağız. Hani taciz ediyoruz ya.
Durmuyor.
Taciz ettiğimiz araç bize yol vermek zorunda değil. Yol onun.
Evet.
Bu şekilde tacizde kal. Gaza bas, hızlansın. Beyaz vermedi yol. Şimdi siyahın önüne dene. Bas gaza, siyah yol verdi. Buradan devam. Söndürsün yol. Şu yanlış. Sinyalımı verdim geçtim. E sonra çarptım. Yol vermek zorunda değil.
Evet.
Sinyal vermek arkadan yol istemek anlamında gelir öyle durumlarda. Bir sol daha yapalım mı?
Olur.
Sinyalini ver. Ta, birinci tacizini yap, tacizde kal. Burada kal.
Bana yol vermiyor şu an.
Kimse verecek gibi durmuyor ama böylece bir gideceğiz tacizde. Geri sağa kaçma, tacizde kal. Vermedi, bekle. O vermedi. O beyazlı geçsin. Gri de vermedi. Kahverengiyi deneyeceğiz. Gaza bir yüklen. Vermedi. Yok, vermedi. Onu o kontağı güzel yakalayacaksın arkadaki araçla. Yüklen gaza bakayım. Ta, taksiden biz alacağız şimdi sarıdan. Bas gaza. Biz aldık.
Vermedi ya. Vermedi. Vermedi.
Aslında alırdım o yolu ben. Neyse o da geçsin.
Ben de belki alırdım ama ha, şimdi geç.
Şimdi gir. Şimdi serbest.
Olsun. Kendim kullanırken de en azından hani baktım olmuyor taciz. Ne yapayım? Gider gider dönerim artık.
Git yirmi kilometrelerden dön gel.
Yani.
Hiç önemli değil.
Aynen.
Her zaman müsaade etmezler.